Let's go! No. uyandım bir an şaşırdım Burası neresi ben burayı tanımadım kollarında bir kadın Şşt, acaba neydi adı Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece ben bayıldım Hemen ayıldım çevreme bakındım Ortalık dağınık pantolonu bulamadım Kıza sordum pantolonum nerede Dedi boşver benimki de Kıza bakınca canım yine onu çekti Seksi bakışlarıyla verdi bana yes Pompalamasyon, <laughs> gece gündüz Gerici bitti kollarımda hatun oldu dümdüz <laughs> Bu da benim işim <laughs> Canım acırsa senin için yavaşlayabilirim Sağım solum belli olmaz seni sevebilirim Belki de yanında uzun süre kalabilirim <laughs> Pompalamasyon, bu benim isyan. güzelsin çok şekersin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin gel deme gelemem bekleme sevemem elleme veremem kalbimi sana ben kaç kere söyledim bu iş böyledir oyununun kuralı bu biri gider biri gelir çevremde çok kız var pompalamazsam ağlarlar Sırasına beklesin herkes size özel çok zamanım var <laughs> O gün gelene dek bu eğlenceden bakmam Eylemlerim devam eder evlenmeden durmam Bir melek var içimde saklı gizli bekleyen Sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen Şeytan var içinde azın bir biçimde Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne işte. bu, bu, bu benim kız, misyon azı, biz yak istemez doğuştan hazır füzyon Animasyon Hayatın bu oğlum için gücün atmasyon Yapsın bir ara Kafa ne zaman Kostlarda bırak bilinmez Çiçek ol koteksine girilmez İki bacan arasında sen ne mutlu kucağın Kadar bir ay hissin Belli ki kalmış sendeki Biraz sen on Biraz şefet nefesleri Uuu You are so bad! Oh my God! Night. I am a creature of the. I am a creature of the night. I believe you got pwned. I am a creature of the night. I believe you got pwned. How dare you! How dare you! I believe you got pwned. Witness my power! I believe you got pwned. How dare! You? I'm too good. Watch out, here I come, I'm too good! When the going gets rough, rough gets tough. El Primo.